Değerli kankiler, hadi gelin şimdi hep birlikte Homefront oyununun multiplayer'ını oynayalım. Bu benim bu konuda yayınladığım derken, ilk video derken yanlış silah seçtim. Çok güzel. Ha yok, doğru silah seçmişim. Bakın daha silahları bile tam olarak bilmiyorum. Hadi bakalım. Oyunda bu kadar kişiyiz. Görüyorsunuz. Haritalar çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Her oyunda olduğu gibi bakın böyle uyuz uyuz camperlar var derken onlara bakarken arkadan dayıyorlar. Evet. Yani kurtulamadık şu adamlardan yani. Her oyunda var bunlar. Tamam, tabii ki camping yapmak savaşın bir gerçeğidir. Ama kardeşim sürekli sürekli yaptığın zaman olmuyor işte. Batıyor. Bakın şimdi 160 BP oradan aldık. Sağ altta bakın BP yazıyor. Bilmem ne point, ne points artık bilmiyorum o. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Derken herif önüme atladı derken arkadan dayadılar. Evet. Çok güzel. Müthiş oldu. Harika oldu yani. Bakın şurada bir tane kazma var. Tam oyuna giriş yaparken çıktı karşıma. <laughs> Derken tekrardan devam ediyorum. Salaklar sesi duydular hemen, bakın nasıl koşturuyorlar ya. Bu evde genelde olaylar oluyor. Ne oluyorsa zaten bu evde oluyor. Şöyle arka taraftan gidelim derken çok güzel nişan alma kabiliyetime tanıklık ettiniz. Bakın oradan bir tane bazuka geldi. Evet, çok güzel. Langırt diye karşısına çıkıyorum herifin ve ona da dayayarak devam ediyorum. Şurada bir tane merdiven var. Merdivenden çıkalım. Sanıyorum şuradan. Bakın böyle. Çok güzel. Evin çatısına çıkayım derken yukarıda tepeden düştük. Derken bu şekilde yuvarlak tuşuyla evet yatabiliyorsunuz falan. Aa! Herif önüme düştü ya. Arka taraftan dolaşacağım. Şurada çünkü bir tanesini gördüm sanırım. Aa yok, bizim maymunlardan biriymiş bu. Bu arada kaçıncıyız ya? Aa, 4 kill, 4, 1 asist, 4 ölüm derken 5. geliyor. Evet, çok güzel. 5. de geldi. Ha bu arada şeylerimizi hemen size göstereyim. Alet edevatı falan göstereyim size. Bakın şimdi bununla bundan atıyorsunuz. Oink. Oink diye. Bununla böyle el bombası falan atıyorsunuz. Bununla bakın böyle bir robot açıyorsunuz. Bakın benim adam orada kontrol ediyor. Böyle etraftaki herifleri tarayabiliyorsunuz bununla. Bakın şimdi biraz ilerleyelim. Evet, kazma avı. Bakın burada bir tanesi saklanmış. Bakın salak buradan saklanmış böyle. Buradan bir tane daha çıktı derken bir de bakın şöyle bir alet var. Bu da böyle uçuyor.
Bakın şimdi benim adam orada. Havalanıyorum. Oh, arkadan birileri tarıyor. Bu alet şuna yarıyor derken dayadılar. Çok güzel. Bu alet de radarda adamları yukarıdan işaretlemenize falan yarıyor. Oyun müthiş. Ben çok beğendim. Battlefield 3'ten kat kat güzel olduğunu düşünüyorum. Beğenmeyenler de çatlasın diyorum. Yani benim çok hoşuma gitti. Neden derseniz Battlefield 3 kadar ayrıntılı değil. Battlefield 3 kadar ayrıntılı değil, detaylı değil. Biraz arcade havası var. Neden derseniz silahlar az, aksesuarları az, haritalar az değil, haritalar aynı seviyede sanıyorum. Bunda 6 tane harita var. Onda kaç harita var hatırlamıyorum ama. Ve her zaman da oyuncu bulabiliyorsunuz. Gayet güzel oyuncu bulabiliyorsunuz. Bakın oradakine dayayım derken oradaki bana dayayacaktı muhtemelen. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Atıp atıp duruyoruz, evet. Derken dayadılar her zaman olduğu gibi bir camper. Hadi görüşürüz bakalım başka videoda. Hoşçakalın. <laughs>